Merhaba I E E E ailesi, ben İrem Altun, Şehir ve Bölge Planlama ikinci sınıf öğrencisiyim. I E E E topluluğunda da ikinci yılımı tamamlamış bulunmaktayım. İlk yıl üye olarak başladığım bu kulüpte ikinci yıl üye komitesi başkanlığı görevini üstlendim ve komite başkanı olduğum bu dönemde sekiz Mart Fidan Dikimi, Women in Everywhere, Tea Talks, Savunma Sanatı Workshop'u, Teknik Gezi gibi birçok etkinliğe imza attık. Aynı zamanda diğer komitelerin etkinliklerine katılarak birçok insan tanıma ve ekip ruhunu yakından hissetme şansına sahip oldum. Bunların yanı sıra sekizinci ve dokuzuncu Bilim ve Teknoloji Günlerinde görev aldım. dokuzuncu Bilim ve Teknoloji Günleri hakkında kısaca bilgi verecek olursam, kriz yönetimlerinde ve ekip liderliği görevlerini üstlendim. Aynı zamanda basın ekibine liderlik yaparak etkinliğin öncesinde ve sonrasında basına duyurulması için öncülük ettim. dokuzuncu Bilim ve Teknoloji Günlerinde kısacası salon ayarlanmasında, ikramlıklarda ve insanlara etkinlik haberinin duyurulması için uğraştım. Bu uğraşımı daha da arttırmak ve bağlılığıma bağlılık katmak için Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığına adaylığımı koyduğumu sizinle paylaşmak isterim. Seçildiğim takdirde yeni krizler çözmek ve sizinle bir araya gelerek yeni projeler çıkartmak için elimden geleni yapacağıma emin olabilirsiniz. Beni bu zamana kadar destekleyen ve yanımda duran Yönetim Kurulu'na, İzel Nur'a ve kurucumuz Erdem Eraydın'a teşekkürlerimi sunarım.